Söylüyor ya Ekrem İmamoğlu'na ben diyor hep onu eleştiriyordum. Cumhurbaşkanı olmamalı diyordu Merdan Yanardağ. Tamam, yani savcılık bunu görmüyor mu? Birdenbire bir kalktı, dedi ki burada bir üçgen oluşturdu. Hatta dörtgen, dedi ki Merdan Yanardağ, Hüseyin Gül, Necati Özkan, Ekrem İmamoğlu. Ya bu kafaları karıştıran bir olay. Yani ilişkiler, ben burada sadece ve sadece şu olaya takılıyorum. Eğer Ekrem İmamoğlu sadece bir fotoğrafla suçlanıyorsa, yani casuslukla suçlanıyorsa bunun ağır bir iddia olduğunu söylüyorum. Ama diğer olaylar kafamı karıştırıyor. Necati Özkan'ın telefonuna herhalde savcı getirip de bu yazışmaları koymadı.
Peki bu yazışmadan Ekrem İmamoğlu'nun haberi olmama ihtimali olabilir mi?
Ya şöyle, yani genelde bizim bildiğimiz, yani yıllardır siyasetle uğraşıyorum. Şöyle olur. Önce kurmaylar ilişkileri sağlarlar. En son noktada getirirler, karar vericinin önüne koyarlar. Derler ki biz bunu böyle konuştuk, tartıştık, yazıştık, bütün hesabı kitabı yaptık kardeşim. Son söz senin derler. Şimdi bu hesaplar yapılırken Ekrem İmamoğlu'nun önüne bu dosya konulup Necati Özkan veya bir başkası Ekrem İmamoğlu'nun önüne başka bir formülle, başka bir isimle, başka bir detayla, yani işin içerisinde Necati Özkan da şimdi bu adamın casusluk yaptığını biliyor mu bilmiyoruz.